Kıymetli dostlar, şerbet ne, şurup ne? Çok sorulan bir soru. Buna biraz açıklık getirmek istedim. Çünkü bu ara çok önüme çıktı. Hocam bazen arıcılar şer, arılara şerbet verin, bazen şurup verin deniyor. Bu ikisi farklı bir şey mi? Değil aslında. Şöyle değil. Ee, bizler mümkün mertebe arıcılar olarak şurup tabirini kullanmaya özen gösteriyoruz. Çünkü biliyorsunuz sonbahar döneminde, hatta bazen kış döneminde ara ara uygun havalarda, örneğin şu an sert bir Ocak ayındayız. Ama lazım oldukça yavaşça açıp koyu şurup verebiliyoruz. Bilerek şurup dedim. Neden? Biz besleme amaçlı veriyoruz. İlkbaharda da biliyorsunuz yavru atımı için şurup ilavesi yapıyoruz. Biz şerbet cümlesini kullandığımız zaman ne yazık ki arıcılar bunu ne amaçlı kullandığımızı biliyorlar. Sizler biliyorsunuz. Arıları beslemek amaçlı ama şerbet dendiğinde tüketici diyor ki arıya şerbet vermiş. Yani bu biraz e, algıyı sağlayabilmek amaçlı. Şurup demek arıcılar için, hepimiz için en doğru olanıdır. Yani şerbet yerine şurup cümlesini mümkün mertebe kullanalım. Bazı arıcılar ise direkt şekerle suyu karıştırıp arılara verdiklerinde buna şerbet, ama içerisine probiyotikler, mayalar, işte e, vitaminler ya da katkı maddeleri kattığında biraz daha şurupmuş algısı var. O sebepten dolayı şurup deniyor dese de ikisi de aslında genel olarak aynı kapıya çıkıyor. Ne demek? Ne yapmak lazım? Yani biz de tüketiciyi gözünde bunu algı olarak yanlış anlaşılmaması için şurup kelimesini kullanmak daha doğru olur. Biz arıları beslemek amaçlı sonbahar, kış ve ilkbahar döneminde onların temel ihtiyaçlarını karşılamak için, yavru atımı için, kolonideki yavru arılar için verdiğimizi bir türlü anlatamadığımızdan dolayı maalesef şurup kelimesini kullanmak burada daha doğru olacak. Bu arada şurup hazırlarken sevgili dostlar şekeri katın, suyu katın, kaynatın doğru değil. Suyu kaynattıktan sonra yer yer bunu anlattık ama yine şerbet ya da şurupla ilgili bir video çektiğimizde bunu ısrarla tekrardan anlatıyorum ki biraz daha mihengimize sağlam yerleşsin. Kaynattıktan sonra içerideki olumsuz bakterileri sudaki yok ettikten sonra, hani dinlendirme deriz ya, böyle bir iki üç dakika dinlendikten sonra şekeri ilave edip hızlıca karıştırmak en doğru olanı. Yani şekeri at, suyu at, kaynat asla doğru bir yöntem değil. Yani şekerli su kaynatılmaz. İçerisine isteyen çok az bir şey limon atabilir. Hani kristalize olmasın gibilerinde.
Bunlar tercih edilebilir ama bunu özellikle sıcak havalarda çok bekletmeden hızlı bir şekilde arıya veriniz. Soğuk bir şekilde şerbet ya da şurup vermek doğru değil. Arıya biraz ılık olması lazım. Çok sıcak zaten asla doğru değil. Ve hususen dikkat etmemiz gereken bir konu, içerisine vitamin, probiyotik katacaksak da asla sıcakken katmayacağız. Şurubumuz hazırlandı. Yani daha doğrusu işi baştan anlatmak gerekirse suyumuzu kaynattık, şekerimizi ilave ettik, karıştırdık, eridi. Eridikten sonra da bir müddet asla parmağımızı yakmayacak kıvama geldiğinde de o zaman vitaminleri, probiyotikleri ekleyebiliriz. Yoksa sıcak vaziyette yaptığımız zaman bunda toksik sebep olabiliyor. Fayda sağlayacak yerde ne yazık ki ciddi zararlar da verebilir. Bal şurubu hazırlayacakları için oran ne? bir kilo sıvı bala sevgili dostlar, yani süzme bala dörtte bir oranında, yani iki yüz elli mililitre su, dörtte bir su atarak karıştırıp arıya verebilirsiniz. Ilık bir su tavsiyemiz, çok çabuk çözülecektir. Bal şurubu yerine şeker şurubu hazırlayacak olanlar ise aslında her dönem için iki kilo şekere bir litre su muhakkak olmalı. Bazen çok sıcak havalar olursa eğer bire bire şurup hazırlanabilir. bir kilo şekere bir kilo su olabilir. Su ihtiyaçlarını karşılasın diye. Onun haricinde bir kilo şekere beş litre su şöyle falan, bu doğru değil. Arıya boşu boşuna hem dolaşım sindirim sistemine zarar verirsiniz, hem de boşu boşuna o suyu uçurmak için zaman kaybettirirsiniz. Arı zaten uygun havalarda su ihtiyacını dışarıdan karşılıyorsa mümkün mertebe iki kilo şekere bir kilo su, havalar sıcaksa biraz da su ihtiyacını karşılasın canım demek amaçlı bir kilo şekere bir kilo ya da bir kilo şekerle bir kilo e, su. bir kilo su da biliyorsunuz bir litre yapar. Bir tek su bir litresi bir kilodur. Anlaşılsın diye ifade ettim. Kolay olsun diye. Bal için tekrar ediyorum. bir kilo süzme bala dörtte bir oranında su katıyoruz. Evet, şurupla şerbet genel olarak aynı şeydir. Ama arıcılar için en doğrusunu kullanma amaçlı kelimemiz tabii ki şurup olmalı. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.